E hadi ama güzelim çayı ziyan ettin Cemşir.
300 lira. Dile kolay. Nereden bulacağız?
Ya milletten acık acık toplarız.
Kim bana haybeye para verir ki? Bütün teneke yaka silkiyor beni.
Etme bulma dünyası bu Cemşir.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yaptınız Hafız? İbrahim'le konuştunuz mu? Ne diyor?
Çok para istiyor.
İster. Bu işler parasız olmuyor.
Ramazan, senin paran var değil mi?
He, var.
Diyorum ki, sen şimdi Cemşir'e borç para versen, ya kiraya mahsuben, aylık gibi. Ama sonra ileriki aylarda para vermesen, nasıl fikir ama?
Vallahi yemin ediyorum çok güzel bir tane bir fikir bilin ha. Yalnız ben burada oturmayacağım ki Hafız. Biz başka semte taşınıyoruz da.
Öyle mi?
He, öyle. Kusura kalma Cemşir ağa.
Yok. Sağ olasın Hafız Efendi. Sana yaptığım onca şeye rağmen adam gibi adammışsın. En zor zamanımda benimle beraber bir hal çaresi bulmaya kalktın. Hakkını helal et.
Ne kadar istiyor bu?
300 lira.
Oş lan! Çok istiyormuş.
Ya bu parayı vermezsek Hamza'nın hakkın rahmetine kavuşma günü gelmişmiş.
Kardeşim.
Diyorum ki yani ha bugün ha bu gece oğlanın gırtlağına çökeceklermiş.
Tamam Cemşir ağa. Yarınleyin ben sana vereyim. Sonra hesaplaşırız.
Hesap mı diyor Ramazan?
He, sağ diyorum.
Allah senden,
Cemşir, Cemşir.
Allah senden razı olsun Ramazan.
Senden de razı olsun, senden de.
Cemşir, çayını iç.
Yalnız bak, Pakize'ye söylemek yok.
Yok ben Pakize'ye söyler miyim hiç?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.